Evet, herkese merhaba. Son iki gün köprüden önceki son çıkış, son uyarımı yine de yapmak istedim. İlk girişteki bir öğrenci bence herhangi bir yere gitmemeli. Mezuna kalmaktan korkmamalı, bir sene daha hazırlanmalı bence. Örneğin tıpta ikinci kez girenlerin, mezuna kalanların kazanma oranı %39. Diş hekimliğinde %56, bilgisayar mühendisliğinde %54, hemşirelikte %64, hukukta %48, sınıf öğretmenliğinde %60, özel eğitim öğretmenliğinde %39, İngilizce öğretmenliğinde %41. Yani rakamlar bize şunu söylüyor. Mezuna kalanlar başarılı arkadaşlar. Bakın lütfen size tavsiyem, kendinizi yakmayın. Hani bir yılınızı hezba etmeyin. Bu arada sevmediğiniz, beğenmediğiniz bir okulu yazarsanız, içinize sinmeyen bir okulu yazarsanız, bunun nedeni ne olursa olsun, bazen şehir olabilir, bazen üniversite olabilir, bazen de bölüm olabilir. Bunlardan bir nedenden dolayı o bölüm içinize sinmezse, tekrar sınava girmeye kalkarsanız eğer, ÖSYM sizi yerleştirdiği için 2024'te yerleşirseniz, gidip okumasanız bile 2025 YKS'de kırık OBP ile yarışacaksınız. OBP'niz yarıya inecek ve kazanma ihtimaliniz kalmayacak. Ama mezuna bırakırsanız kazanma ihtimaliniz olacak ve güçlü bir ihtimal. Bakarsanız ikinci kez kazanlarda bir tıptaki ihtimal düşük. Bir tıpın kazanma oranı ikincilerde %39, diğerlerinde hepsinde %50. Yani mezuna kalanlar aslında daha başarılılar. Neden? Daha tecrübeli oldukları için. Yani en kötü ihtimalle bu başarı sıranızdan daha iyi çekersiniz. İlk girişte olanlara söylüyorum bunu. Fakat ikinci, üçüncü giriştekilere tekrar mezuna kalın diyemem. Yani onlar belki de kazanıp gitmeliler. Ya da herhangi bir yer yazıp gitmeliler ve hayata atılmalılar. Hayatın kendisine atılmalılar. Bence ilk girişteki bir öğrenci bence bir yıl daha şansını denemeli. Peki ikinci sorumuza geçelim ya da olayın ikinci boyutuna geçelim. Geçtik diyelim, mezuna bıraktık. Peki ondan sonra ne yapacağız? Şimdi arkadaşlar mezuna kalanların bir kere tavsiye ederim. Bir kere kanalımızı takipte kalın. Süreç içerisinde size çok yardımcı olacağız. Süreç içerisinde sürekli sizi bilgilendireceğiz ve önümüzdeki sene sizi KYK yurtlarına yerleştirene kadar, KYK bavulunu hazırlayana kadar yanınızda olacağız. Şimdi 2025 tayfa eğer mezuna bıraktıysan bir kere şunu bir rahatla, doğru bir karar verdin. Hele de ilk girişteysen bence kesinlikle doğru bir karar verdin. Bir sene daha şans vermek iyidir. Bizi izleyen anne babalara da sesleniyorum. Çünkü bizi izleyen gerçekten çok fazla anne baba var. Lütfen çocuğunuza bir şans daha verin bence. Bu konuda onu destekleyin. Peki şimdi ne yapalım? Önümüzdeki en büyük soru. Hocam dershaneye mi gidelim? Özel derslerle mi devam edelim? Arkadaşlar bana soracak olursanız bir düzene girmek iyi oluyor. Şimdi mesela şu ana kadar lisedeydiniz. 12. sınıf yeni bitti. Hep bir düzeniniz vardı değil mi? Sabah kalkıyordunuz ve okula gidiyordunuz. Şimdi birden boşluk olacak. Sabah kalkacaksınız ve gün sizin. Ama bu işte iyi olmuyor öğrenci için. Öğrencinin mutlaka bir programa ihtiyacı var. Bir derlenip toparlanma ihtiyacı var. İşte burada sizin bir dershaneye gitmeniz tabii ki faydalı olacaktır. Ama bana şunu söyletmeyin. Yani illa dershaneyle mi kazanılır? Hayır. Dershanesiz de kazanılır. Ben dershaneye gitmeden kazandım. Oturdum, çalıştım, kazandım. Ama mezuna kalan bir öğrencinin dershaneye gitmesi bence daha mantıklı. Çünkü bir düzen verecek, bir disiplin verecek. En azından belirli bir saatiniz olacak. Kalkıp derse gideceksiniz, geri geleceksiniz. Çünkü alışmışsınız okula gitmeye.
O yüzden size tavsiyem dershane. Ama hocam ben dershaneye gittim geçen sene, verim alamadım, gitmeyi de düşünmüyorum bir daha diyorsan ve o zaman özel derslerle de hazırlanabilirsin. Ya da YouTube'da zaten en iyi dershane YouTube dershanesi. YouTube'daki videoları izleyerekten, o hocaları takip ederekten de alabilirsin. Ama mutlaka o zaman bir sınav koçluğu al. En azından bir sınav koçun olsun ve sınav koçun bu süreçte sana bir programla yardımcı olsun ve seni denetlesin. En azından seni kontrol edebilsin. Şimdi sınav koçluğunda arkadaşlar biz şunu yapıyoruz. Bakın, öğrencileri kontrol ediyoruz. Yani ödevlendiriyoruz. Bütün derslerden ödevlendiriyoruz. Yapmadığı zamanlar onu uyarıyoruz. Yani o yüzden bir düzene ihtiyacınız var. Bir şekilde bir düzene ihtiyacınız var. Bunu dershaneyle de sağlayabilirsiniz. Bunu bir koç yardımıyla da sağlayabilirsiniz. Ya da içten gelen bir şekilde de kendi kendinize de sağlayabilirsiniz. Yapamazsınız demiyorum ama çoğu öğrenci o iç disipline sahip değil. Maalesef sahip. Hani ben de öyleyim. Pek çoğumuz da öyleyizdir. Hani ben o yüzden mesela hatırlayın, mühendislik yazanlara diyorum ki İngilizce okuyun. Bana diyorlar ki niye İngilizce okuyalım? Dışarıdan öğrenebiliriz. Ben Türkçe bir mühendisliğe gideyim dışarıdan öğreneyim diyorlar. Doğru ama olmuyor arkadaşlar. Yapamıyoruz. Yapamıyoruz. Yani biz zorlanmadıkça çalışmıyoruz ve çoğumuz böyle. İç disiplini olan insan çok az ki onlar da zaten başarılı insanlar. Onlar dereceye girdi ve ilk girişte gittiler zaten. Yani biz ne yapacağız? Bizim çalışmaya ihtiyacımız var. Bizim düzene ihtiyacımız var. Yani size tavsiyem, ya bir dershaneye gidin ya bir koçluk alın. Mutlaka bir düzeniniz olsun arkadaşlar. Bir programınız olsun. Programınız yoksa, bir hedefiniz yoksa başarılı olamazsınız. Mezuna bıraktınız, tamam. Karar vereceksiniz ama bir programa, bir düzene ihtiyacınız var ya da bu düzeni kendinizin sağlamasına ihtiyacınız var. Kendiniz oturursunuz. Bir ajanda açarsınız önünüze, yazarsınız. Gün gün planlarsınız, bütün konuları yazarsınız, bütün dersleri takip edersiniz. Kendi koçluğunuzu kendiniz yaparsınız ya da bir koçla anlaşırsınız. Başka yolunuz yok arkadaşlar. Yoksa çalışmazsınız. Peki hocam, üçüncü soru. Ne zaman başlamalıyız? Mezuna kalanların sorması gereken üçüncü soru da bu. Ne zaman başlamalıyız çalışmaya? Arkadaşlar gönül ister ki hemen başlayalım ama olmuyor. Yani şu anda hemen kaybetmenin verdiği hırsla yarın ders çalışmaya başlayan bir öğrenciyi biz gördük ki başarısız oluyor yıl içerisinde. Neden? Gördünüz, çok uzun bir maraton. Ders çalışması ayrı bir dert, sınava girmesi ayrı bir dert, sınav anı ayrı bir dert, sınav sonuçlarını beklemek ayrı bir dert, sınav sonuçları geldi, tercih yapmak en zoru, inanın en zoru. Bak bunu başta söylüyordum, kimse dinlemiyordu ama bugün yaşayarak, bu hafta içerisinde yaşayarak öğrendiler. Gerçekten en zoru tercih yapmak. Bitmedi daha, bir de sınavın hangi üniversite geldi diye onu bekleyeceğiz. Bir 15 günde o sürecek. Yani sürekli bir bekleyiş içinde olacağız. İşte burada bir koça ihtiyacınız var ya da kendi kendinize koçluk yapmaya kesin ihtiyacınız var. Ama sorumuza dönelim. Hocam ne zaman başlayalım? Hemen başlarsanız arkadaşlar başarısız olursunuz. Çünkü bu uzun maratonda 100 metre gibi hızlı koşmak mantıksızdır. Maraton koşucusu gibi davranmalısınız. Yani ağır ağır hızlanmalısınız. Yavaş yavaş acele etmelisiniz. Düzenli, disiplinli ama sürekli gitmelisiniz. O yüzden benim size tavsiyem, mezuna kalanlar, mezuna kalma kararını vermişseniz, bu çok zor bir karar ama bu kararı vermişseniz bırakın, dinlenmeye alın kendinizi, rölantiye alın. Dinlenin arkadaşlar. Geçen yılı unutmaya çalışın. Geçenki başarısızlığı unutmaya çalışın. Geçen yıl geçti gitti artık. Ben söylemiştim lafları hiçbir işe yaramaz. Önümüze bakacağız. Önümüzdeki günleri kurtarmaya çalışacağız. 2025 tayfayız biz artık ve 2025 tayfaymış gibi davranacağız. Biz 2025 tayfaysak o zaman çalışmaya okullar açılırken başlamalıyız. Yani Eylül'ün 9'u 10'u gibi başlamalıyız. Hadi 15 diyelim düz hesap. 15 Eylül'e kadar tatil yapın arkadaşlar. Gezin, dinlenin, özel zevkleriniz varsa onları uygulayın. Neler yapıyorsanız yapın. Ama 15 Eylül'den itibaren başlıyoruz. Peki hocam nasıl başlıyoruz? Ben açık söyleyeyim, kanalımızda haftalık yayınlarımız olacak. Haftada 1-2 canlı yayınlarımız olacak ve ben yine rehberlik yapacağım. Yine koçluk yapmaya devam edeceğim arkadaşlar. Fakat dediğim gibi bir dershaneye gitmeniz ya da bir koçluk almanız ya da YouTube'daki hocalardan ders takip etmeniz kesinlikle çok faydalı olacak. Bunu yaparsanız ve bunu da kontrollü bir şekilde yaparsanız sizin için çok çok iyi olacak arkadaşlar. Bu seneki hatalarınızı yapmamaya çalışın. Bu seneki yaptıklarınızı, hataları yapmamaya çalışırken de önümüzdeki yılın 2025'in kendi dinamikleri olacağını unutmayın. Yani hiçbir yıl bir yıla benzemiyor. Şimdi genelde öğrencilerin şöyle bir hatası oluyor. İşte 2024 birincilerini dinliyorlar. Ama arkadaşlar kişisel gelişim kitapları gibidir o birincilikler. Bir öğrencinin ilk yüze girmesi onun yaptıklarını yaparsan senin de ilk yüze gireceğin anlamına gelmiyor ki yapamıyorlar da. Neden? Aynı kişisel gelişim kitabı okumak gibi. Kişisel gelişim kitabı okumak çok boştur arkadaşlar. Niye biliyor musunuz? O kitap sadece o kişide işe yaramıştır. Sizde o kitabın işe yarayıp yaramayacağının garantisi yok. Dolayısıyla size tavsiye, Türkiye birincisinin yaptıklarını yapmak bir işinize yaramaz. Kendi yolunuzu bulmak zorundasınız. Kendiniz gibi olmak, kendiniz gibi davranmak zorundasınız. O yüzden size tavsiyem lütfen şu günlerde tatil yapın. Tamam, hemen başlamayın. Hemen başlarsanız bu size fayda değil zarar verecek. Zaten çok uzun bir maraton. Dinlenmeye ihtiyacınız var. Enerjiye ihtiyacınız var. Enerji toplamanız gerekiyor. O yüzden tatilinizi rahat rahat yapın. Film izleyin, dizi izleyin, kitap okuyun, gezin, tozun. Rahatlayın arkadaşlar. Şu geçmiş yılı bir unutun. 2024'ü bir unutun, silin kafadan, 2025'e sıfır olarak tekrardan başlayalım. Bir de bunu düşünün. Yani ben mesela 2025'te başlarken şunları şunları biliyorum. Ha mesela çocuk geliyor, hocam ben Türkçeyi hallettim, sadece matematik çalışacağım. Çok büyük bir yanlış. Halletseydin kazanırdın sınavı. Gerçekçi ol. Ağır konuştum ama gerçekçi ol. O yüzden şöyle düşün. Sıfırdan başla. En iyi bildiğin derse bile sıfırdan başla. Çünkü neden?
İyi bir yer kazanmak istiyorsan, başarı sıranı öne çekmek istiyorsan, iyi bir öne çekmek istiyorsan mutlaka sıfırdan başlamalısın. Hepsine sıfırdan başla. Hemen kaynaklar belirliyorsun. Her dersten kaynaklar belirliyorsun. Ondan sonra bunları çözmeye başlıyorsun. Denemeler için daha erken ama bütün bunları dediğim gibi Eylül'ün 15'inden sonra yapacağız. Eğer kanalımızı takip edersen 2025 tayfa için çalışmalara başlayacağız, merak etmeyin. Hem mezun hem de okuyan tayfa için ayrı ayrı söylediklerimiz olacak, yaptıklarımız olacak. Mesela okuyan tayfa için biz şu anda hemen başladık. Ağustos ayının planını da yayınladık ama mezuna kalan tayfa için daha erken, onların çalışması için 15 Eylül'ü bekliyoruz. Yani arkadaşım son kez söylüyorum, 2 gün kaldı. 2 gün içerisinde tercihlerini vermen gerekiyor. Bence ilk girişteysen, çok iyi bir başarı sırası elde etmemişsen kendini harcama. Bir yılın boşa gitsin ama onun sonunda güzel bir bölüm kazan. İşe yarayan bir bölüm kazan. Hayalindeki bölümü kazan. O yüzden bence mezuna kalmaya değer diyorum.